Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün turşuluk turbotu toplayacağız arkadaşlar. Buralarda çok güzel turbotları var. Bu kış gününde mübarek otlar böyle coşmuş.
Bayağı da büyümüşler yukarı doğru.
Oo, bura
Yukarı
çık. Güzel. Ha bu arada sadece olur bir turşuluk değil mi? Fazla bile.
olur tabii. Çok öyle fazla bidonları doldurmayacağız yani. Bir kap yaptık mı yeter.
İlla ki küçük bir kav yaparız. Yeter inşallah.
O daha sonra da yapılır. Yaz, yazda da yaz başı da olayır.
Asas yaz başı oluyor bunlar. Değil mi?
Yaz başı tabii, yaz başı olayır da yaz başı da çabuk çiçek atayır işte. Şimdi bu zamanda çiçek atmaylar.
Ee, bunlar ta fındıktan beri hep duruyorlar.
Tabii şimdi atmazlar. Bir daha yaz başı yaz başı hemen uzun süre toplayamayız. Şimdi oldu mu? Daha güzel toplanıyor şimdi. Uzun süre yiyebiliriz. Geçen sene fındık ayında başlamıştık yemeğe ama bu sene fındık ayında yiyemedik. Artık geçenlerde bir topladık. Gülnaz ablaların harmanda. Bayağı toplamıştık oradan da. Ve şimdi bugün toplayacağız. İnşallah.
Hava soğuk olduğu için arkadaşlar tepelerden karda çıkmıyor. Güneş var ama hava soğuk.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Samsun için öğle ezanı vakti arkadaşlar. Yeter değil mi onlar?
Yeter yeter. Bayağı oldu.
Hı?
Bayağı oldu onlar, yeter.
Gidelim.
Ben öyle geleyim. Tellerden geçeyim. Şöyle havada artık yaz havası değil ama yine daha burada seçelim bunları. O kadar da soğuk yok. Biraz soğuk var. Şöyle bunların da kısımlarını atacağım. Fazla yaprağı olmasın. Daha çok köklerinden olsun. Yerinde eskilerini döktüğümüz güzel olmuş.
Otlarımızı seçtik, temizledik arkadaşlar. Şimdi güzelce ne yıkayacağız.
Turşu yapmadan önce değil mi?
Tabii yıkayıp haşlayacağız güzel. Ondan sonra
Bu haşlanırsa mı turşu olur?
e, tabii haşlanmadan olmaz. Bir ufak haşlayacağız. Şimdi bunları az uzun uzun keselim haşlarken. Alır yani bu. Suyu boldur. Su bol oldu mu? Suyu az oldu mu? Turpotu zaten hafif acımsıdır. Ama öyle fazla acı da olmaz yani. Az suda kaynarsa acı olabilir. Bol suda pişmesi lazım ki güzel olsun. Turşuluk turp otlarımız haşlandı. Güzel sızdıralım onları. Biraz da soğuk suya tutalım. Daha güzel olur.
Şimdi bekleyecek.
Şimdi, şimdi birazcık soğusun. Ondan sonra sarımsağımız hazır. Kavanoza koyacağız. Şimdi turşumuzu koyalım. Bir tane acı biber kavanozun dibine koydum. Şöyle sarımsaklarımızı da ara ara koyacağız. Turpotu turşumuz için. Şöyle.
Sağ elimle koyayım. Sol elle olacak iş değil. Olmayın. Şu şekilde. Şöyle ara ara karıştıralım sarımsaklarımızı ki daha güzel, daha çabuk, fazla beklemeyeceği için turşumuz daha çabuk olgunlaşır. Karışık koyduk mu her yerine. Uzun süre duracak olsa, uzun süre oldu mu, durdu mu her yerine gider. Yani erken yersek erken yiyilir. iki üç gün sonra yiyilebilir. Yersen yemesen de durabilir. Öbür biberimizi de üstüne. Şimdi her zamanki koyduğum gibi ben birazcık yine sirke koyacağım. Bütün turşilere koyayım az da olsa. Şöyle üç litrelik olduğu için kavanozumuz üç kaşık da tuz koydum. Burada kaynatıp soğuttuğumuz suyumuz var. Bunların da üstünü dolduracağız.
Evet, turşumuz hazır. Şöyle tamamdır. Sizlere de hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Başka bir videomuzda buluşmak dileğiyle.